Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Küs olanlar için, beraberliği devam edenler için. Yani bu kişiyle evli de olabilirsiniz. Sevdiğiniz aklınızdaki kişi de olabilir. Kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Ben de kanalımın abonelerine niyetlerimi alıyorum. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Bir bakalım küs olanlar ya da beraberliği devam edenler için. Kim için niyetleniyorsanız. Bakın arkadaşlar, kutlama. Yani ciddiyete giden beraberlikler var. Ve e, aile tanışması ya da görüşmeler artacak. Böyle muhabbetiniz artacak. Teklif de alabilirsiniz ya da siz teklif edebilirsiniz. Hani bu gibi e, gelişmeler olacak ilerleyen günlerde. Evet. Fakat burada bir iç huzursuzluğu var. Ee, bazı şeyleri böyle içinizde yaşıyorsunuz. Hani dile getirmiyorsunuz. Bir şeyler hoşunuza gitmiyor ama böyle e, kendinizi bu konuda yoruyorsunuz. Hani şimdi bazen akışta kalmak lazım. Canlarım benim, akış bize her zaman her şeyin doğrusunu gösterir. Ve özellikle şunu da söylemek istiyorum. Bu sıralarda yanlış insan varsa hayatımızda, bir beraberliğin içerisindeyseniz, eğer yanlış birisi ise bu size gösterilir bu zamanlarda. Eğer ki e, böyle birisi varsa, ne olursa olsun bir şeyler hissediyorum, kafama yatmıyor, hani hissediyorum dediğiniz bir durum varsa lütfen e, bir sabırlı olun. Bu size gösterilecek ve ona göre kararınızı verirsiniz. Çünkü bazı kişilerin size karşı gardını aldığını, yani size karşı tavırlı olduğunu, bile isteyerek sizi kırdığını görüyorum. Bakın bu hepinize uymayacak ama bunu yaşayanlarınız var. Sabırlı olun. Eğer ben bir güven sorunu yaşıyorum eşimde ya da aklımdaki kişiyle diyorsanız, bir yanlış yapıyor ama ben bunu konduramıyorum diyorsanız, hissediyorsanız o yanlışlar ortaya çıkacak demek istiyorum. Tamam mı canlarım? Burada küslüklerde güzel gelişmeler olacağını görüyorum. Küs olduğunuz, aklınızdaki kişi ya da eşiniz, yani şu sıralar bir ayrılık sürecindeyseniz, ister yakın bir süreçte ayrılmış olun, isterseniz çoktan beri, uzun süreden beri görüşmüyor olun, fark etmiyor. Bu kişinin size değer verdiğini, aslında sizi çok düşündüğünü, bunu iç dünyasında yaşadığını görüyorum arkadaşlar. Hani çok böyle dile getirmiyor bu durumu. Fakat haksızlıklarıyla yüzleşmiş. Yani sizi ne konuda kırdıysa ya da aranızda ne sorun olduysa. Evet diyor, benim sorunlarım var ama onun da bana karşı haksızlıkları vardı diye düşünceleri var. Her ikimizden de oldu diyor. Ee, işte arkadaşlar bazılarınızın da böyle bu küslükleri çevre etkilerinden, arkadaş etkilerinden ya da aileden olmuş.
Başkaları size etki yapmış. Etrafınızda kıskançlık çok ama bazı şeyleri görememişsiniz ve birbirinizi de dinlemediğiniz için olaylar büyümüş gitmiş. E, egolu bir insan bu. Karşınızdaki insan çok iyi tamam da e, gurur yaptığı konularda adım atan birisi değil. Sevse bile bu adım onun için çok zormuş arkadaşlar. Biraz bundan geciktirmiş. Yani biraz da çevre etkileri var, sorunları, sıkıntıları var gibi bir şeyleri halledip karşınıza çıkmak isteyecekmiş gibi duruyor. Yönünü size çevirmiş arkadaşlar. Küslüklerde barışma olacak, adım alanlarınız olmuş. Bakın adım alanlarınız da olmuş ama ben artık önceki gibi değilim diyenleriniz var. Yani adım almışsınızdır, belki de terslediniz, soğukluk yaptınız, güvenmediniz, e, çaba göstermedi ya da bir adım attı, geri durdu. Devamını getirmedi. Hani bu gibi davranışlar alanlarınız olmuş. İçinize sineni yapın derken eğer benim videolarımı devamlı dinliyorsanız arkadaşlar hislerinize güvenin demek istiyorum. Bu insan adım attıysa ve böyle bir şeyleri böyle kafanızda oturmuyorsa bir şeyler bunun altında vardır yani. Çünkü önceki gibi ya samimi değildir ya davranışı net değildir, içinize sinmiyordur, acaba tekrar mı beni üzecek gibi böyle tereddüt ediyorsanız bu doğrudur arkadaşlar. Bu hissiniz doğrudur. Ona göre davranın o zaman, tamam mı? Ama baktığınız çaba emek göreceksiniz çünkü bunu görenleriniz olacak. Çabalıyor, düzeltmeye çalışıyor ya da lafıyla sözüyle bir şeyleri artık e, düzeltmeye çalışıyor. Davranışıyla da bunu gösteriyorsa inanın. Çünkü samimi gelenler de olacak. Bunu çok net görüyorum. Bazılarınızın beraberliğinde kötü enerji var. Yani siz ayrılın diye, siz iyi olmayın diye bir şeyler yapılmış. Bunu hissediyorsanız doğru. Bu da doğru bakın. E, çünkü böyle durumlarda eğer böyle bir etkideyseniz bunu anlarsınız canlarım. Çok ağırlık vardır, uykuya verirsiniz kendinizi ya da karşınızdaki insanda böyle durumlar vardır. İşte e, sorunlar da biraz bundan kaynaklı da olmuş ama hepinize uymazsa da eğer ki ben evet bunu hissediyorum diyenleriniz varsa bu da doğru. Seviyor bu insan sizi. Devam eden beraberliklerde gerçekten güzel durumlar olacak. Özellikle bu önümüzdeki Mayıs ayında bunun farkını daha çok göreceksiniz. Sizi seviyor arkadaşlar. Siz de ona bağlısınız. Her ne kadar sorun yaşansa da devam eden beraberliklerde de küslüklerde de tekrardan bir araya gelmek ya da sorunlarınızı çözmek olacak. Ateş burcu çok gösteriyor bakın, daha ateş elementi çok. Ya sizin burcunuz bunda ya da karşınızdaki insanın. Hava burcu görünüyor. Su burcu zaten her zaman gözüküyor arkadaşlar. Sizin aranızda büyük çekimler var. Yani görüşseniz de görüşmesiniz de e, o çekimi hissediyorsunuz. Yani o tutkuyu, o arzuyu, e, Bu kişinin yanınızda olması bile gerekmiyor arkadaşlar. Yani onu hep düşünüyorsunuz. O da sizi düşünüyor. Unutamıyorsunuz. Bağ var. Gizli bağlar. Bunu siz bile çözemiyor olabilirsiniz. Hani diyorsanız neden ben hep bu insanı düşünüyorum? Bana bu kadar haksızlık yapmasına rağmen, sorunlar olmasına rağmen diyorsanız, ne yaparsanız yapın kafanızdan atamıyorsanız aynı şekilde o da öyle. Bağınızdan. Bu bağlar kopmaz, ikiz alev gibi. Yani aynı şeyleri hissedersiniz. Birbirinizi rüyanızda görürsünüz ama bu arka planda olur. Hani bunu siz hissedemezsiniz. Belki de hiç adım atmıyor. Belki de hiç güzel yaklaşmıyor ama sizi gerçekten istiyor hayatında. Düzelecek. Sabrettiğiniz bir sevdiğiniz varsa e, bu insan zaten yaklaşım görecek. Siz onu düşündükçe o insandan adım alacaksınız. O da sizi hissediyor çünkü. Koşullar, şartlar sizi bir araya getirecek ama evliliklerde eğer evliyseniz, eşiniz için dinliyorsanız aynı şeyler onun için de geçerli. Eğer ayrılık aşamasındaysanız ya da sorunlarınız varsa bu dediklerim onun için de geçerli. Yeter ki niyet alıp dinlemiş olun. Evet canlarım, seviyor yani. Sevgi var, arada sorunlar var ama sevgi de çok güçlü. Tartışmalar da güçlü diyor bakın. Sadece bu insan kuyruğunu dik tutmaya çalışıyor. Gerçekten dik tutmaya çalışıyor canlarım. Sizi de seviyor. Siz de onu çok seviyorsunuz. Beraberliğiniz devam edecek yani küslüklerde bittiği yerden başlayacak diyor bakın. Evet. Şimdi burada bir kutlama var. Bir şeyin kutlaması olacak. Yani güzel sevineceğiniz durumlar olacak ya da bu insan samimi e, duygularını gösterecek size. Kafası karışık. Gerçekten kafası çok karışık. Ama şu sıralar böyle bir plan içerisinde devam eden beraberlikler için böyle bir güzellikler olacak arkadaşlar. Bunu çok net görüyorum ama küslükler varsa da bu insan yine bir plan içerisinde barışmak istiyor. Yani sizinle bir şeyleri düzeltmek istiyor. E, aklı fikri sizde gözüküyor. Onu ama iş dünyasında yaşıyor. Şu an yani bir adım atıyor mu? Atmıyor. Eli kolu bağlı. Bir başkası var mı diyorsanız yok. E, duygusallık yaşadığı hiç kimse yok ama sohbet ettiği arkadaşları olabilir. Sizi anlattığı birileri olabilir. Çünkü böyle görünüyor. Rahatlamak istiyor ya da insanlardan bir şey almak istiyor. Böyle tutunacak bir şey almak istiyor. Kendisine çünkü kızdığı konuları var ama savaşıyor. Yani iç dünyasında kendisiyle savaşıyor. Adım atıp atmam arasında atacak. Özlemi büyük. Ee, ve onda mı sizde mi birbirinizi hatırlatan bir şeyler var. Bakıyor gibi, dinliyor gibi, görüyor gibi bir şeyler yani var.
Ee, anlıyor yani arkadaşlar. Küslüklerde anlıyor gözüküyor. Beraber, beraberliği devam edenler içinse bağlar da çok güçlü. Muhabbet artışı var. Ailelerle ya da arkadaşlarla bir arada olacaksınız ve belli kararlar alınacak. Bu Mayıs ayında özellikle önümüzdeki ayda güzel şeyler olacak arkadaşlar. Ciddiyete giden beraberlikler göreceğiz. Teklif alacağınızı görüyorum. Ee, aile tanışmaları olmuş bazılarınızda bunu taçlandıracaksınız, ilerleteceksiniz görünüyor. Çok güzel çıktı bakın. Evet canlarım, duygu ve düşünceler şelale. Duygusal bir insansınız, çabuk kırılabilirsiniz, birbirinizi çabuk üzebilirsiniz ama bu insan seviyor sizi, siz de onu seviyorsunuz. İki kişi arasında kalanlar içinse karma yaratmayın diyorum. Aklınızda unutamadığınız birisi varsa bir başkası sizi etkileyebilir. En azından eğer bir başkasıyla olmak istiyorsanız, ben artık eskiyi istemiyorum, bitti benim için diyorsanız kafanızda iyice bitirin. Öyle yönelin. Çünkü giden geri, geri gelecek arkadaşlar. Kafanız karıştığı zaman bu sefer yeni insana da yanlış yapmış olursunuz. İyice düşünün. Ya da kafanızda bitirdiyseniz gerçekten ona göre ilerleyin. Bu insan adım atsa bile ona göre davranışlarınızı yapın. Güçlü bağlar var diyor bakın. E, ailesel problemler de yaşanmış bu beraberlikte ya da aileden istemeyen birileri de olmuş. Aranız bundan da açılmış sanki. Kıskanç bir insan. Siz de öylesiniz. Birbirinizi gözlemliyorsunuz. Stokluyorsunuz. Engel konularınız varsa da hangi tarafın engellediği benim için fark etmiyor. Burada engel konuları açılacakmış. Yani ne yaparsanız yapın kafada bitmeyince olmuyor canlarım benim. Yani nereye giderseniz de gidin. Her şey kafada. O yüzden ona göre davranın diyorum ben de size. Adımlar alacaksınız. E, küslüklerde ya da beraberlik devam edenler için de güzel şeyler olacak. Güzel adımlar ya da küslüklerde de barışma adımları gibi düşünün. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Burada çok güzel şeyler görüyorum. Enerjiniz yükselecek, çiçekler açmış. Birbirinize iyi geliyorsunuz. Sadece daha çok vakit geçirmeye ihtiyacınız var. Bunu da böyle söylemek istiyorum. E harfi var. S harfi, M harfi çıkıyor. Arkadaşlar harf çıktıkça söylüyorum biliyorsunuz. Bu harflerde daha çabuk gelişmeler olacak. İsmin içerisinde de olabilir, baş harfi de olabilir. Ee, arkadaşlar yani bu insan siz odaklı gözüküyor. Şu sıralar konumunuz ne olursa olsun küs ya da beraberlik devam etsin. Bir şeyler fark etmiş. Yani siz ona iyi geliyorsunuz. Bazen ayrılıklar da işe yarar arkadaşlar. Birbirimizin kıymetini anlamamız için hani büyük haksızlıklar olmadığı sürece bazılarınızın dönüşü çok muhteşem olacak. Yani e, samimi gelecek, sıfırdan başlama gibi, özür dileme gibi.
Siz ya meditasyon ya olumlama yapıyorsunuz, bir şeylerin faydalarını görüyorsunuz, okumada yapıyor olabilirsiniz. Bunların da faydaları oluyor gibi. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.